Çinliler çok ya kanser ederek oynuyor ya.
Allah Allah. Neyse en azından karşıya gelmiş. Bizde Chris var Chris.
Daha daha
Avrat.
daha kötü oğlum. Karşıda ağzımıza edecek şimdi. Bu Çince bu Çince yazanlar öldürüyor adam.
Yapamaz, sen rahat ol. Sen rahat ol.
Hi guys. Hello, hello, haydi.
Ay aşağı değilim.
Hana, anasını şey yaptıklarım.
B, B, B'ye dikkat.
Niye konuşmuyor oğlum? B var aynı. B coming. B coming. Oha oğlum, iki headshot da yemem mi?
Burada bekle abi. Burada bekle. Burada bekle. Tüneli bekle. Geri gelecekler büyük ihtimalle. Sen bekle. Ben bir gidip bakacağım.
E, midden girdi, midden girdi. Hamdi abi, Ali abiye yardım et bence. B'de adam.
Nerede lan?
Ne, nerede lan bu?
Amına koyayım.
Eline sağlık.
Ben çözmeye gidiyorum.
<laughs> Ha bomba bomba nerede?
Nereye kurdu lan bu? B'de lan.
<laughs> Bunları buraya kim koydu?
<laughs> O acaba gerçek mi yoksa şey mi ya, montaj mı?
Gerçek geliyorlar. <laughs>
Yani
Ne abi?
şu uyuş, uyuşturucu
Bunları buraya kim koydu var ya. <laughs>
Lan lan ne koydu?
yakalanıyor da Türkiye'de yaşandığı için dublajdır diyemiyorum.
Vallahi aynen aynen normal.
O yaşanır yani. Aynen abi, B'ye on kişi gidek. Aha.
B'ye de on kişi gelmiş zaten. Ben ikisi de öldürdüm. Geri sizde. B'ler ha B, B'ye girin. B geliyor, B geliyor. Lan adam kör lan bu iş var ya, amına koydum bunu.
Ya oğlum ya sen görüyor musun pezevenge bak. B tünelde, alt tünelde var.
Kör lan bu.
Atak mı?
Yok yok şakasını yaptım öyle. Kendine gelsin diye.
Maga be. Kaç vurdun?
Lan elli iki.
<laughs>
Bir kişi daha var zaten, sıkıntı yok.
Ya ben
Çekmeyin agalar. Çekmeyin, çekmeyin, çekmeyin. Ha, çekti salak ya. Neyse çekin artık.
senin kafanı sikeyim. Bir de Romanyalıymış. Amına kodumun Latini sen.
<laughs>
Dark. Ah. Nasıl öldün lan? Ya oğlum sen, sen davar mısın?
Şey yap.
Ne?
Ses attım.
Git git pezevenk. Salağın beklediği yere bak ya. Oynamayı bilmiyor.
Sikim vuramadım ya.
İki mid var abi, sağlı sollu. Ananı sikeyim, kör oldum.
Vuruldum, vuruldum. <laughs>
Lan bir çıksam der, çıkmasam der. Ay amına. Karşıya ileri gelmiş. Bize davar geldi. Geçiyor. B'de ortada bekliyor eşek gibi. Dark var.
B'ye dikkat. B'ye dikkat. B.
B flash geldi aynı. Flash attım.
Öldürdüm onu, tamam, sıkıntı yok.
Ya oha oha ya.
Ben attım o flash'ı.
B'de bir kişi varmış, öldü o da, sıkıntı yok. Devam.
Buradan gideceğim ben. Sen devam et.
Orospu çocuğu ya. Hepsinde A, e, A W P var, ağzını kırayım dedim. Vur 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 öldür ne? Aa, çok iyi çok iyi. Aa, adam ya geldi adam. A W P'ler düştü abi.
Short'ta. S G çok kötü oynuyor ya.
Bak short'ta pezevenk. Duydum. Gidiyor. Amına koyayım seni. <laughs> Hayır ya.
Tek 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 tek. <laughs> Git git şey kaçma kaçma.
Oraya kurar mı?
Evet evet.
Kurar değil mi?
Kurar kurar.
Vay amına kodum öl dansöz gibi oynuyor.
C T C T L'e basarak C T L'e basarak
Ya abi şaka gibi kaç kırk iki mi vurmuş ya?
çekmeyin silah. Evet, yok yok çekin çekin paramız. Paramız varmış. Ben B'ye gidiyorum. B'yi bana bırakın, siz geri kalanını alın.
Yanıcı atıp dönüyorum, yanıcı atıp dönüyorum. Dark. Short coming. Bomba B'de mi abi?
B'de gibi. B'de B'de bomba B'de.
Two mid. Ağlar buraya gelebilirseniz. Mid'e gelsin biri. Alt tünelde. Mid, mid geldi. Mid, mid, mid. Helal lan.
Bak yine.
Amına kodumun romanı seni. Bir sike yaradın. Ali abi katliam yaptı, katliam.
<laughs> Baba pompa ki. Long rush diyeceğim ben.
Tamam, B'ye yine yanıcı atıyorum ben. Gerizekalı daha çıkmayı bilmiyorsun. Ne önümü kapatıyorsun? At hırsızı. Info.
Ben bekliyorum derdi orada. Ben short bakacağım.
B coming, B, B, B. Low H P, low H P. Tüneldeler abi. Canları az üstüne.
Aa gerizekalı game çalmış. <laughs> Siktim şimdi belanı.
Info, info. Amına kodumun salağı. Info. Sana da diyorum. Info.
Bana niye söylüyorsun ya? Ayıp değil mi abi?
Yok lan sana değil. Şu iki salak var ya. Şu salakla şu salak.
<laughs> Abi bu elden sonra bir mola vererek kafam ağrıdı harbiden.
Kardeşim daha gece yeni başlıyor. Sen de hemen böyle <laughs> yapıyorsun. Lan biz geçen yıl ne oynardık lan?
<laughs>
<laughs> Geçen yaz. Ondan önceki yaz.
Ey ya.
<laughs> Gözümüzün feri gidene kadar oynardık.
Long mu bunlar? Long gibiler ha.
Long'da vurdular beni. Hani aşağı diyorum kanı bir yerine koymadım.
Abi bir kişi kaldı.
<laughs> Alın abi G üç. G üç alın.
Sen nerelisin lan? Bu seviye sıfır. Bilgi yok. Amına kodum sen niye oynuyorsun? Eşşoğlu eşek.
Ben ne yapayım silah olarak?
Yerde bir şeyler var istersen onlara da bak.
Oo.
Nerede lan bunlar?
B tünel abi, B tünel.
Mid'den geri dönecekler o zaman.
Araba, araba, kar. Abi canları az. Bir de ikişer sıktım. Kar, kar, kar. One kar. Ya mal ya. Va mal, mal, mal. Eşşoğlu eşek. Orada var. Orada helalsin. Bir de sağda. Sağda, sağda. Helalsiniz abi. Lan bir daha var. Helalsin abi.
Oh.
Müzik güzeldi abi. Siz şey flashlıyorum long'u.
Geldim abi.
Long rush.
O araba da var sağlı sollu. Ya abi niye ben çıkar çıkmaz kafadan yiyorum ya. Bak şu mal seni vuruyor.
Lan beni vurdun, beni vurdun. Aman oğlu beni vurdun.
Mikrofondan söyle.
Allah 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 Allah.
Kaç kaç, yanarak ölme, yanarak ölme. <clears throat> İyi bari.
<laughs> Güzel güzel.
Yanarak öldürünce daha mı çok para veriyordu?
Öyle bir şey olabilir.
B rushlanır buna ya.
Hatta aynen B, B mantıklı.
You stupid Europeans, you have money.
Flash ben atıyorum.
Why don't you buy just microphones, huh?
<laughs>
You, you despicable lower races.
Allah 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 Allah. <laughs> Tepemde kim var lan?
Oo, <laughs> Hamdi abi. Hamdi abi.
Of of of.
Sikerler.
<laughs> Bomba G.
Silahımı buldum dayı.
Hangisi? D G mi?
Eski. Headshot ye, bomba ye.
Oi, European, oi. Oi. Tell your mother to buy a microphone. You, you have money, orospu çocuğu, gidin mikrofon alın.
Neyse.
Aha.
Ne lan lan lan? Üç, üç tane B var. Üç tane B var. B'ye gitmeyin. B'ye gitmeyin. Git, gidin oradan.
Öldürdüm orospu çocuğu.
Helal lan. Helal lan. <laughs> Helal lan.
<laughs>
<laughs> Bomba bomba at hele. Flash at da felekleri şaşsın. İkisi de orada ya. Oradan çıkarsanız aslında alırsınız. <laughs> Ali abi oraya katledecek. Push push push. Geri zekalı push.
Aa easy. Lan silah verin lan amına koyayım.
Türk gibi oynayın lan şu oyunu.
Ne gibi?
Türk gibi.
Ha, aman yayın açık da <laughs> yanlış şeyler söyleme.
<laughs>
Türk mü?
Ya Batılılara şeycilik yapabiliriz. Bir şey anladınız ama doğulu uluslara lütfen yapmayalım. <clears throat>
B'ye git üç tane. B'ye git üç tane. Gitme gitmeyin. B'ye gitmeyin.
Tamam tamam tamam.
B'ye gitmeyin.
Do not go B, do not go B, do not go B, do not go B, do not.
Ananı sikeyim.
Bunu ben kendim vuracağım. Abi. Bir daha var.
Lan hepiniz A W P'siniz alırız ya.
Ay ananı sikeyim ya.
Allah mavi B'ye gitti.
elli iki vurdum, elli iki. Şu mavi var ya, at at atak mı lan?
Yok atma ya, atma. Bottan iyi için. <laughs> Ağır da. Yine B gitti bayağı bayağı, bayağı B gitti. Gelin abi A'ya.
Vay orospu çocuğu kaçtı ya.
Short'tan gir, short'tan gir.
Geleyim mi? Dur şuraya sis atayım da.
Koruyorum ben orayı, sen gel.
Bak gene gitti öldü. Amına koduğumun eşeği gitti öldü ya.
Gir abi. Short gir, short gir. Gir, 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 gir. Korkma korkma. Hepiniz girin. Kur bombayı short'a.
Abi şu Japon hepimizi deşecek, çabuk olun ki.
<laughs> Ben Japonsun, farklısın.
Short'a ben bakıyorum. Ama ölümüne bakıyorum.
Longa ben bakıyorum.
Short. İki tane. İki tane, iki tane. Nasıl on bir vurdu lan? <laughs> O adam beş kişiye birden.
Ben daha ne diyeyim ya. Alt dönmüş bile. Harbi patlayacak gibi lan.
<laughs>
<laughs> Onu çözmeye çalışan salak hangisiydi?
Kardeş bir şey söyleyeyim, bizim takımdaki o Romanyalılardan ne daha iyi oynuyor.
Neyse ya.
Ciddi söylüyorum ben.
<laughs>
Bunlar bot mu lan? Dur şunu bir bıçaklayayım da.
Amına koyayım A W P almış.
Atamadık. Püh. Aha adam vurdu lan. Geri zekalı. Öldü.
Oy. Onları İki, mide gelmeyin. Mide gelme. Mide gelme. Mide rushlama. Oğlum adam ölüm ölüme yürüyor, ölüme. Kardeşim mide niye rushlıyorsunuz? <laughs> Ecelinize mi susadınız? Sesim geliyor mu lan?
Geliyor abi.
Lan oyun başladı.
Sen bir siktir git öl orada. Ben Ali abinin yanında takılayım biraz. Hamdi abi şu kapıya bakar olur mu?
Tamam.
Evet. Tamam, bakmana gerek kalmadı.
Mitraş mitraş.
Bak adam geliyor üstüne, kaçıyor gerizekalı. Push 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 push. Tarayarak çık abi. Helalsin. Dön. Bence oradan gitme artık. Oradan gitme abi. Oradan gitme bence. Keşke B'ye...
Lan otuz bir vurdum adama.
Abi B'ye mi koşsan?
Yok abi. A'ya gitmek lazım.
O A'da bekliyordur şimdi. Hadi lan son el. Abi. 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 <laughs>
Adama niye götürdün?
Kaçamadım ki orada ya. Ağzıma sıçayım ya.
Ya satmayın ya.
Şurada kaçayım. Az siktir ya. sekiz sekiz olmasa bari. Aklıma tüküreyim ya. Sandığa takıldım arka tarafta. Of.
Abi bu eli almak zorundayız. <laughs> Kesinlikle.
Almak zorundayız zaten. Yoksa berabere kalacağız.
Abi pushlama, bekle. Bastırmayak bir. Kapıya bak yeter şu anda. Ha Ali abi düşürsün bir iki tane.
Ah siktir be.
Ali, Ali abi düşür. Seninki A W P miydi neydi?
Benim A W P değil de S S C'ydi ya.
Adam mı A W P? Amına koyayım.
Adam A W P'ydi. Amına s-
Ne yapar? Aa, ma.
Beraberlik hayırlı olsun.
Hay içine tüküreyim ya.
Haydi beraberlik alır mı?
Neyse o da iyi. <laughs> Kaybetmedik.
Neyse. Ben kaçayım.
Sandık düşerse iyidir. Sandık düştü yani sandık.
Oh.
Sandık düştü. Sandık düştü mü?
İyi sattık ya. Düşmedi, hiçbir şey düşmedi.
Tamam.
Aa düştü. Düştü. Grafiti düştü abi.
Güzel de. Elinize sağlık.